Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve OPET İşbirliği'nde yürütülen İşimiz Temiz Gaziantep Kültür Yolu Dönüşüm Projesi kapsamında Gaziantep'li esnaflara hijyen eğitimi verilecek.
Bilindiği gibi ülkemiz e, temizlik ve hijyen konusunda hem kalıcı değişiklik yaratmak, bu konuda eğitim sahibi nesillerin yetişmesine katkıda bulunmak açısından ulusal ve uluslararası pek çok e, sözleşmeyi imzalamış bir ülkede yaşıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu ve OPET İşbirliği'nde hayata geçirilen projeyle Gaziantep Kalesi çevresindeki kültür yolunda faaliyet gösteren esnafa hijyen ve dış cephe giydirme eğitimi verilmesi amaçlanıyor.
İşletmeler müşterilerine sahip olduğu hijyen standartlarını belgeliyor ve böylece.
Gaziantep Valisi Davut Gül bir restoranda düzenlenen toplantıda projeyi çok önemsediklerini söyledi. Emeği geçenlere teşekkür eden Gül şu şekilde konuştu.
Burada çok önemli başarılar elde edeceğiz. Hiç kimsenin iyi niyetinden şüphemiz yok. Ama bir şeyi yaparken nasıl yapacağımızı bilmemiz lazım. Temizle dediğimizde tuvaletteki paspasla lokantayı temizlerse aynı paspasla bunu temizlemesinin de çok bir mantığı yok. Dolayısıyla da her şey birer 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 yazılmış. Dolayısıyla da yapılacak şey buraya eğitimci göndermek. Bu elli altı bin kişi inşallah daha da artacak. İşte bu eğitimlerden geçmesi lazım. Çocuğun ustanın yanında gözünü açarken nasıl temizlendiğini de görmesi gerekiyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise kentin her alanda Türkiye'nin yükselen yıldızı olduğunu vurguladı. Gastronomi şehri olan kentte hijyenin çok önemli olduğunu ifade eden Şahin konuşmasına şöyle devam etti.
Ne kadar zenginsinin cevabı artık bitti. Artık ne kadar petrolün, ne kadar doğalgazın var, ne kadar akaryakıtınla zengin olmuyorsun. OPET'i OPET yapan şey de yetişmiş beşeri sermaye, yetişmiş insan gücü. Bu projeleri üreten ülkenin yetişmiş insan gücünden oluşan takımdır OPET. Dolayısıyla akaryakıtın temizliği de, tuvaletin temizliği de bunu yetişen ve bunu e, hakikaten başaran kurumsal kapasitesiyle alakalı. Dolayısıyla biz çok zenginiz. Yetişmiş insan gücümüzle Türkiye yüzyılını için Bismillah dedik.
Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı ve OPET Yönetim Kurulu kurucu üyesi Nurten Öztürk de salgın sürecinin insanlığa büyük bir ders verdiğini dile getirdi. OPET olarak temizliğe verdikleri önemin herkes tarafından bilindiğini vurgulayan Öztürk şunları anlattı.
Biz Türkiye'nin o zamana kadar hep yabancı akaryakıt dağıtım şirketleri vardı.
Yerli ve milli bir akaryakıt dağıtım şirketi kuralım ve çok iyi hizmet verilebileceğini Türk insanına gösterelim. Yani bu ülkenin içinden çıkan, bu ülkenin bağrından çıkan şirketlerin de çok iyi hizmet verebileceğini gösterelim. Böylece dağıtım şirketimizi Opet'i kurduk. İnsanı memnun edelim, insanı istasyonlarımızdan ayrılırken mutlu bir şekilde yolcu edelim. Ve bunun için çalışmaya başladık. E, iki bin yılında temiz tuvalet kampanyasıyla.
Program kapsamında konuşan lokantacılar, kebapçılar, baklavacılar, tatlıcılar, pastacılar Esnaf Odası Başkanı Abdülkadir Katmerci de şu ifadeleri kullandı.
Gaziantep'te esnaf olaraktan lezzet üzerinde zanaatkarlığımız en üst seviyede ama bunu eğitimlerde de gördüğümüz gibi yıllardır doğru bildiğimiz yanlışlar olduğunu, eksik yaptığımız birçok hamleler olduğunu gördük. Bu yaptığımız projenin yerinde ve zamanında çok güzel bir şekilde tam pandeminin çıkışında olması, tekrardan şu an için mesela zirvede olan bu e, gribal enfeksiyon gibi giderken bizlerin bu eğitime çok fazla emek vermemiz gerektiğini bize tekrardan gösterdi.
Programın ardından eğitimi tamamlayan bazı esnafa başarı belgesi verildi.
Söz konusu eğitime katılıp sertifika alan işletmelere de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ilan ve reklam ücretlerine yüzde altmış indirim uygulanacak.